Herkese merhaba arkadaşlar. Ben B R Medya'dan Ali Akkuş. Bugün size söz verdiğimiz üzere Teedrop üzerinde Etsy'de nasıl tişört satış yapılır? Bundan bahsedeceğim. Doğru tasarım nasıl bulunur? Çok satacak tasarımı nasıl bulabiliriz? Bu tasarımın mock-up'ını nasıl yaparız? Bunları anlatacağım. İlk olarak burada iş ortağımızdan bahsedelim. Teedrop Houston'da, Houston merkezli bir tişört tedarik firması diyebiliriz. Aslında sadece tişört değil. Burada e, T-shirt, woman tank top, işte sweat, hoodie, long sleeve, apron, tote bags, işte kids tarafında da birçok çeşitleriyle bize tedarik sağlayan bir firma. Aslında burada print on demand tarzında üretim yapıyor diyebiliriz. Fakat e, bilinen firmaların, örnek veriyorum Printify ve bunun benzeri firmalar haricinde en büyük farkı üretimi tamamen kendileri yapmaları. Biliyorsunuz Printify gibi siteler genelde burada üreticilerle online satış yapacak olan e, müşterilerini buluşturuyor. Fakat buradaki firma direkt olarak kendisi üretiyor ve siparişin e, sipariş verdiğinizin ertesi günü siparişin çıkmasını sağlıyor ve tamamen Türkçe dil desteği var. Buradaki en büyük artımız bu. Kayıt tarafından bahsedelim. Burada kayıt olurken bizim yapmış olduğumuz anlaşmanın avantajlarından nasıl faydalanacağız, bunu öğrenelim. İsim, soy isim, telefon numaramız, e-mailimiz, şifremiz ve referans kodumuz. Referans kodumuza B R Medya yazmayı unutmuyoruz. Hatta şöyle büyük harflerle yazalım. B R Medya yazdığımızda bizim yapmış olduğumuz anlaşmaların tüm detaylarından, tüm promosyonlarından faydalanabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, Kasım ayı için bizim anlaştığımız şu. İçeride bir cüzdan sistemi var. yüz dolarlık bir yükleme yaptığınızda yirmi dolarlık bir ekstra bakiye tanımlanıyor. Aslında bir tişörtten fazlasını içeride tedarik edebiliyorsunuz. İki tişört ve bir tanesi iki tişörtün kargosu gibi düşünebilirsiniz. Ee, bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Mutlaka B R yazı, B R M'de yazıp kayıt olmayı unutmayın. Şimdi geçelim analiz tarafına. Bakalım nasıl olacak. Çok basit bir şekilde işleyeceğim. Bunu long tail, yani uzun kuyruklu anahtar kelimelerle daha sonrasında yapabilirsiniz. Fakat bizim ilk aşamada amacımız temel bu e, ürün bulmayı göstermek. Örnek veriyorum, tişört olarak aratıyorum. Gördüğünüz gibi altı nokta yedi milyon ürün çıktı. Benim burada biraz daha ayrıştırmam gerekiyor. Ne yapacağım? Filtreye bastım. Fiziksel itemler dedim. Yani fiziksel eşyalar dedim. Çünkü burada karşımıza çok fazla dijital ürün de çıkıyor. Bizim dijital ürüne işimiz yok ilk aşamada. Tamamen fiziksel tişört ürünleri diyorum. Burada Star Seller'ı da seçebiliriz. Şuradan da lokasyon olarak hatta biraz daha limit diyelim. Amerika diyelim.
Şöyle Apple deyip aratalım. Şimdi gördüğümüz gibi ürün sayısı bir milyona düştü. Ne yapıyoruz burada? Hemen ürün bakalım burada gözümüze çarpan. Coffee gives me teacher powers diyor mesela. Bu tasarım güzel bir tasarıma benziyor. Çok rahatlıkla bulabileceğimizi düşündüğüm tasarımlardan birisi. elli sekiz bin dört yüz küsurda mağazanın yorumu var. Şöyle mağazayı da yan sekmeden açalım. Evet. Güçlü bir mağaza, iki yüz altmış beş bin yedi yüz küsur satışı olan bir mağaza. Kaç ürünü var? iki bin yüz elli yedi ürünü var. iki bin yirmi mağazası ve üç yılda gördüğünüz gibi iki yüz altmış beş bin küsur tasarım yapmış. Yani buradan biz çok rahatlıkla faydalanabiliriz. Tişört tarafında benim önerim ilk aşamada en çok satan ürünlere odaklanmanız. Ve bu ürünler, bu ürünlerin tasarımları Etsy'de satılıyorsa bu tasarımları alarak kendimiz yeniden mock-uplayarak bunları listelememiz gerekiyor. Çünkü buradaki tasarımları satın aldığımızda ticari satış haklarını da aslında bize ekstra, e, satıcılar sunmuş oluyor. Burada herhangi bir telif problemi de yaşamıyoruz. Fakat ilerleyen süreçlerde çok satışınız ve yorumunuz fazla olduğunda ve star seller olduğunuzu varsayarsak kendi tasarımlarınıza yavaş yavaş geçebilirsiniz. Ama burada sabit dönüşüm yakalayabilmek için mutlaka çok akarı olan mağazalara odaklanmanız gerekiyor ilk aşamada. İlk aşamada amacımız ne? Biraz koşturmak. Şimdi eRank'a girdim. Burada eRank üzerinde Competition Listing tarafına girdim ve mağazanın ismini arattım. Burada mağazayı bize analiz ediyor. Şimdi iki bin yirmi iki Mart ayında yüklenmiş bir ürün. beş yüz seksen iki bin view var. Biraz önceki tasarım neydi gördüğümüz? Coffee gives me teacher diyor. Şimdi burada şöyle bakalım burada çıkacak mı? İlk sayfada çıkmadı. Şöyle view'lara göre, e, favorilere göre sıralayalım hatta. En çok favori olanlara göre. Burada farklı ürünler de çıkabilir karşımıza. Buradan True Story mesela bunun dönüşümü güzel gözüküyor. Güzel favori almış, güzel, e, ziyaretçi almış. Ortalama aylık cirosu sekiz bin dolar sadece bu üründen. Hemen inceleyelim ürünü. Tabi burada ürünleri gördüğünüzde buradaki ürünün anahtar kelimelerinden de faydalanabilirsiniz. Etsy'de gör dedim ürünü neymiş? True Story Shirt diyor. Şimdi bunu alıyorum. Kopyala dedim. Yukarıda search yapıyorum. Yeni bir sayfada. Filtre diyorum. Bu sefer diğerinin tam aksine dijital ürünler diyorum. Ve burada en çok satanlara, hatta en ucuz olanlara bakalım. Belki aynı tasarım bulabiliriz. Tabi benzer tasarımları da var. Nasıldı tasarımımız? Hemen tekrar kontrol edelim.
Şimdi bir, bundan yararlanabiliriz varsayalım. Burada bakın yine aynı tasarım mevcut. Burada yine mevcut. Burada yine mevcut. Bir sürü gördüğünüz gibi örnekleri var. Bunlardan herhangi birini satın alacağım. Ve mockup tarafına geçeceğim. Hatta bu sekmeler açıkken bir yandan da mockup yapacağımız template'leri nasıl bulacağız? Bundan bahsedelim. Şöyle yine Etsy'ye giriyorum. Şimdi Amerika'da en çok satan tişört modeli nedir? Bundan bahsedelim. Amerika'da arkadaşlar en çok satan tişört modeli Bella Canvas üç bin bir. Şimdi biz bunu yazdık fakat burada tişörtler de çıktı tabii ki. Ne yapıyoruz? Yine burada filtreye basıyoruz. Dijital download diyoruz. Dijital ürünler diyoruz. Şurada da böyle e, mockup template diyelim ya da bundle diyebiliriz. Bundle'ımızı açtık. Şimdi burada gördüğünüz üzere tekrardan biz e, ucuzdan pahalıya sıralayalım. Bakın birçok örnek karşımıza çıktı. Bu arada buradan almış olduğum template'i, yani e, mockup yapacağımız template'i e, bu videonun açıklama kısmında da paylaşacağım. Videonun ilk başında söylemeyi unuttum. Burada Canva üzerinden B R Medya sınıfı diye bir sınıf açtım. E, buradaki mockup çalışmalarınızda tasarımı satın aldıktan sonra size verdiğim bu, sizi dahil ettiğim bu sınıfta e, rahatlıkla yapabileceksiniz. Bu arada sınıfa girmek için yorumlarda mail adresinizi yazmanız yeterlidir. Ben direkt sizi buradaki sınıfa ekleyeceğim. Şöyle mockup'ımı satın alıyorum. Tasarımımı da satın aldım. Gördüğünüz gibi tasarımın içinde P N G, S V G, D X F, E P S gibi dosya uzantıları da mevcut. Şimdi burada Canva'ya girdim. Özel iki bine, hatta şöyle yapalım. Yükle diyelim. Buradan biraz önce satın almış olduğumuz dosyamızı açalım. Şöyle bir Drive linki karşıma çıktı. Burada P D F şeklinde indirdik. Bu P D F'in içinde bir Drive linki çıktı. Bu Drive'ın içinde de Bella Canvas üç bin bir modelinin birçok renk varyasyonuyla hazır tasarım yapabileceğimiz template'ler mevcut. Burada bu template'lerin içinde Ekstra bizim için bir size chart da var. Nedir bu size chart? Hemen açalım. Size chart'ımızı da indirelim. Burada yani renk varyasyonlarını gösterdiğimiz e, ve Amerika'ya göre uygun olan ölçülerin belirtildiği size chart'ımız da mevcut. Bunu da indiriyorum. Şimdi buradan şöyle şu dosyaları da alalım. Şöyle şunları seçelim. Evet arkadaşlar, şu an biraz önce gösterdiğim e, biraz önce gösterdiğim Bella Canvas üç bin bir template'ini satın aldım. Ve burada ürünümü de satın aldım. Bunları indirdim. Template'in içerisinde kırk yedi farklı renkte mockup template'i çıktı ve içerisinde e, ölçü tablosundan renk tablosuna kadar örneklerini bana hazır kullanabileceğim şekilde çıkarttı. Bu arada bunları da ben e, açıklama yazısında e, linklerini size vereceğim. Oradan indirebilirsiniz. Satın almak istemeyen arkadaşlar, kullanmak isteyen arkadaşlar bunları kullanabilirsiniz. Tasarım değişikliği yapacağınız için template'te herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi burada Canva'ya girdik, yükle diyorum. Ne yapıyoruz? Şöyle hatta üç tanesini alalım. Bir tane açık renk, turuncu, yeşil. Şöyle yapalım. Bunları koyalım. Fotoğrafı düzenle diyelim. Şöyle tasarımda kullan diyelim. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tasarım direkt önüme çıktı. Şöyle ikinci tasarımımı atayım. Da şöyle yapalım. Şöyle tekrardan oluşturalım. Tam sığdıralım ekrana. Üçüncüyü de atalım. Bir tane de koyu renk atalım şöyle.
Şimdi burada üç tane mockup template'im var. Biraz önce satın aldığımız tasarımı hadi bakalım buraya atalım. P N G dosyasını alalım. Burada S V G'de kullanabilirsiniz. Evet. Şimdi attık tasarımımızı. Burada hemen örneğine bakalım nasıl yapmış tekrardan. Neredeydi bu örnek? Heh. Tam ortalamış. Herhangi bir sıkıntı yok. Burada baskıda da herhangi bir problem yaşamayız. Şöyle ortalayalım. İlk mockup'ımız tamam. İkinci mockup'ımız tamam. Üçüncü mockup'ımız da tamam. Yani burada ben sadece kopyala yapıştır yaptım arkadaşlar. Burada büyüklüğünü kendiniz yine ortalama ayarlayabilirsiniz. Zaten baskıya göndereceğinizde ön tarafta olduğunu belirttiğinizde otomatikmen entegre olup sistemden sizin örnek görselleriniz de çekileceği için önde veya arkada veya küçük veya büyük şeklinde burada nasıl bir tasarım olduğunu sistem algılayacaktır veya baskı yapan arkadaşlar bunu algılaya-, algılayarak bu baskıyı yapacaktır. Gördüğünüz gibi burada şu an bir tane listingimizin üç farklı şekilde mockup'ını hazırladık. Anahtar kelimelerini bulduk. Hemen şuradan kontrol ediyoruz. Neymiş bunun anahtar kelimeleri? İşte My Trip Shirt, Christmas Shirt, Christmas için demek ki kullanılan bir ürün. Hatta iki bin yirmiden beri kullanılan bir ürün gördüğümüz kadarıyla. Burada kids vesaire buradaki varyasyonları, diğer, e, detayları da görebiliyoruz. Burada müşterilerin, daha doğrusu diğer satıcıların dilerseniz description tarafını açıklama yazısında inceleyerek kendinize dair özgünleştirerek kendi sipariş çıkış tarihlerinize göre ayarlayarak da bunları revize edebilirsiniz. Ee, sağ, anladığım kadarıyla bizim daha fazla bir renk varyasyonu çeşidimiz var. Burada satış yapan firmanın title'ını da aslında dikkate alarak bir örnek bir başlıkta çıkarabiliriz. Hemen bir listing dosyası hazırlıyorum mesela. Tasarım bir dedim. Buradan yaptığım tasarımı şunu silelim, boş sayfa. Bunları indir diyorum. P N G şekilde indir diyorum. Hızlı bir şekilde indiriyoruz.
Tabi boyutları yüksek olduğu için biraz ağır iniyor ama herhangi problem yok. Aslında bir kere oturduğunda sistem hızlı bir şekilde burada elinizde alıştığında hızlı bir şekilde işlemleri sürdürebilirsiniz. Bunu tekrar klasörden, rar'dan çıkartıyorum. İçindeki tasarımları alıyorum. Ne yapıyorum? Tasarım bire attım. Şimdi başka nelerimiz vardı? Size chart ve renk varyasyon tarafımız. Bunu da hop buraya attık. Şimdi bizim önerimiz ne? Tabii ki de on tane görsel olması. Burada zaten birçok renk varyasyonumuz var. Ee, size de sizinle de paylaştığım template tarafında renk varyasyonları olacak. Çok fazla. Hatta şöyle ekrandan göstereyim. Direkt bu drive linkini sizlerle paylaşacağım. Burada drive linklerinde ürünlerin, görsellerin isminde de aslında hangi renk olduğu yazıyor. Burada e, listeleme yaparken Teedrop üzerinde şöyle Teedrop'u da açalım. Hangi renkleri kullanabildiğimizi de görerek aslında e, burada listelememizi yapabiliriz. Ben sizlere bir tane tanıtım P D F'i de atacağım. Şu an tişört tarafında Bella Canvas'ta özellikle seksen dört farklı renk tarafında hizmet verebiliyor firma. X Small'dan beş X Large'a kadar Teedrop üzerinden rahatlıkla, gönül rahatlığıyla çıkabilirsiniz. Benim tabi tavsiyem burada buradaki görsel sayısını ona tamamlamanız ve video mockup yapma şansınız varsa bir tane video mockup yapmanız. İkinci videoda da hatta e, Placeit diye bir site var. Oradan nasıl video mockup yapacağınızı da göstereceğim. Hatta ikinci videoda şöyle burada hazırladığım ürünleri listeleyeceğim. E, bu video yayınlandığı sürede birçok ürün listeleyeceğim. Daha sonrasında bir satış geldiğinde direkt o satışı nasıl sistem üzerinden giriyoruz, bunu göstereceğim. Şöyle size beden tablosunu da tekrar göstereyim. Gayet temiz. Dilerseniz bunu yine e, Photoshop kullanıyorsanız burada revize ederek kendinize göre özgünleştirebilirsiniz. Burada renk tablomuz. Bütün renklerimiz var burada. Zaten burada Teedrop da bütün renkleri veriyor Bella Canvas tarafında. Gönül rahatlığıyla bunları yayınlayabilirsiniz. İlk aşamada Coffee Gives Me Teacher Powers analizi yapmıştık. Analizi için yola çıkmıştık. Fakat farklı bir ürün bakalım. Daha farklı bir kazanç sağlayabileceğimiz ya da dikkatimizi çekebilecek bir ürün. Burada benim önerim tabii ki de bestseller ürünlere odaklanmanız. İkinci bir ürün olarak mesela şu ürünü bir deneyelim bakalım bulabilecek miyiz? Şöyle tekrardan bağlantımı sileyim.
Şöyle aldım başlığımı. Buradan arama yapıyorum. Filtreliyorum ve dijital downloads diyorum. Burada çıkmadı. Vintage kategorisini kaldırıyorum tabii ki. Şimdi burada gördüğünüz gibi ürün nasıldı? Böyle çiçekler var. Yine benzer tasarımlar çıktı. Burada illa birebir aynısı da olmak zorunda değil. Bildiğiniz gibi bak renk tonları bakın ee, benzer olanlar da var. Bunlardan da faydalanabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken bir tonlarının benzer olması. Yani son zamanlarda demek ki trend olan ürünlerden bir tanesi bu tarz tasarımlar. Burada yine benzer tasarımlar var bakın. Bunları satın alarak yine hızlı bir şekilde gösterdiğim yerden mock-up'ınızı yaparak listelemenizi yapabilirsiniz. Birçok detay var. Hatta şöyle bir öneri de yapabilirim. Ee, Canva'ya attıktan sonra tasarımı burada filtre tarafında tabii renkli tasarımlarda daha rahat oluyor. Ee, bu tasarımın renkleriyle, tonlarıyla da oynayabilirsiniz. Hele ki işte Adobe Photoshop, Illustrator gibi araçlarda kullanabiliyorsanız bunları farklı renklerde, bu tonlarda yine ya da benzer tonlarında değiştirip ikinci veya üçüncü bir listing şeklinde de hazırlayabilirsiniz. Söylediğim gibi başta burada en önemli şey son zamanlarda bestseller olmuş tasarımlar. Mesela son zamanlarda en çok satan ve Teedrop firmasının aslında bize söylediği bir tasarım da göstereyim size. Mesela pickle, yani turşu. Burada turşu kavanozları var. Son zamanlarda en çok satan tasarımlardan bir tanesi bu arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse. Yani bu tarz bize saçma gelebilir. Hani e, ne alaka diyebilirsiniz. Amerika'da veya İngiltere'de, ki biz özellikle Amerika'da satış yapacağız. Günden güne trend değişiyor. Gençler arasında veya orta yaşlılar arasında farklı trendler olabiliyor. O sebepten dolayı ürünün size güzel gelip gelmemesi çok da önemli değil. Önemli olan gün sonunda satış alabiliyor muyuz, alamıyor muyuz? Buna dikkat, et, dikkat etmek gerekiyor. O sebepten dolayı burada bestseller tişörtleri mutlaka sık sık inceleyin ve bunlar üzerinden yürümeye çalışın. O ürünlerin aynılarını bulabiliyorsanız onları yükleyin veya benzerlerini yükleyin. Tabi burada bu tasarımı satan kişilerin e, açıklama yazısında ticari kullanım hakkını verip vermediğine de mutlaka bakın. Daha sonrasında sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu videom bu kadar. İkinci videoda daha detaylı e, biraz önce söylediklerimi de aktaracağım. Burada Teedrop bağlantımızı yapacağız. Etsy'de ürün listeleyeceğiz. Oradaki geri dönüşümleri takip edeceğiz. Nasıl oluyor, nasıl yapılıyor ve aslında burada video mockup da nasıl yapılıyor onu da size göstereceğim. Olmadı orada da farklı bir üyelik paylaşabilirim. Dediğim gibi Canva'da B R Medya sınıfına katılmak için e, yorumlarda e, mail adresinizi, Canva'ya kayıtlı olduğunuz mail adresinizi yazabilirsiniz. Buradaki pro içerikleri de ücretsiz bir şekilde kullanmanıza katkısı olacak. Daha rahat, daha hızlı kullanabilirsiniz. E, videonun açıklama yazısında da Şu göstermiş olduğum mockup template, template'lerini bulabilirsiniz. Bunun içerisinde ekstra e, renk tablosu ve boyut tablosunda sizin için e, hediye olarak ekleyeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Mutlaka abone olun. Yeni videolar mutlaka hızlı bir şekilde gelecek.